Türkiye'nin vatansever gençleri 23 Nisan'ın 100. yılına özel video konferansla buluştu.
Devrim günleri belki de en iyi bugünün mücadelelerine olan katkısıyla anlaşılır ve bugünün devrim mevzisiyle anlaşılır.
Binlerce gencin canlı olarak takip ettiği özel yayının açılış konuşmasını Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı Yıldırım Gençer yaptı.
Bugün de Türkiye, ABD ve onun desteklediği PKK ve FETÖ'ye karşı başarılı bir mücadele yürütmekte. Bu mücadeleyi verdikçe de Atatürk'ün ve devrimlerinin ne kadar öne çıktığını görüyoruz.
Gençer, Atatürk'ün 23 Nisan'da yaptığı konuşmanın anayasa niteliğinde olduğunu ifade etti.
Atatürk ilke ve devrimlerinin bugün milletçe sahiplenildiği ve uygulandığı bir dönemden geçiyoruz.
Video konferans yayınının ilk konuğu Vatan Partisi lideri Doğu Perinçek oldu.
23 Nisan 100. yıl, bir devrimin 100. yılı ve bütün yollar 23 Nisan'a çıktı ve bütün yollar da 23 Nisan'dan başladı.
Perinçek, 23 Nisan'ın bir devrim olduğunu vurguladı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi orduları. İlk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Yani burada artık Büyük Millet Meclisi değil, Türkiye adı da konmuştu. Türkiye Büyük Millet Meclisi. İsmi de Türkiye'nin o İstiklal Savaşı içerisinde o meclis tarafından kondu. İlk 23 Nisan'da toplandığı zaman adı Büyük Millet Meclisi'ydi.
Vatan Partisi liderinden sonra sözü Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu aldı.
23 Nisan gerçekten bir devrimin ilk adımı.
Feyzioğlu, görevimiz Atatürk devrimlerinin felsefesini anlamak, uygulamaktır dedi.
Zaferi de bugüne taşıyacak çok önemli bir stratejik karar verdi. Üniformasını çıkardı ve sivil olarak Türk milletinin liderliğini üstlendi.
Cumhuriyet Kadınları Derneği Genel Başkanı Tülin Oygür, kadınların milli mücadeledeki rolünü anlattı.
Cephede bile vardır Anadolu kadını. Sadece cephe gerisinde değil, her şeyini vermiştir.
Video konferansın son konuğu olan Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay birlik vurgusu yaptı.
100 sene evvel bu ülkeye düşmanlık yapanlar var mıydı? Var. Onlar bugün gene var.